Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim canlar. Yeni bir açılım ile karşınızdayım canlarım. <clears throat> Bu videomuzda sizlerle aklımızdaki kişiye bir takım sorular soracağız. Bakalım bizlere ne cevaplar verecek? Buna değineceğiz canlarım. Her zaman olduğu gibi zamansız zamana niyetliyimdir. Bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz beni o zaman dinleyebilirsiniz. Açılımlarımızın hepsi kolektif açılımlardır. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için ise yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olun veya olmayın, hiç fark etmiyor. Denk geldiyseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Bizleri canı gönülden dinleyebilirsiniz. Kendinize uyanları sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Bizler tabii ki nacizane olarak abone olmanızı, emeğimize saygı duymanızı bekliyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Haydi bakalım. Şöyle bir aklınızdaki kişiye odaklanın. Onunla ilgili güzel bir an, güzel bir cümle. En son onu nasıl görmüşsünüz? Şöyle bir odaklanın ve soralım. Öncelikle beni dinleyen kişinin aklındaki kişi şu anda hangi enerjilerdesin? Enerjilerinde neler hakim? Şimdi canlarım, öncelikle enerjilerine baktığımız zaman bir kere yeni başlangıçlar kartını uzattı bize. Demek ki hayatında artık yeni başlangıç yapmak, hayatının her alanında sıfırdan, yeniden doğmuşçasına eylemler, hareketler yapmak, yani her şeyi sil baştan yaşamak istediği bir döngüde ilerlediğini bizlere söylüyor. Artık hayatımda diyor huzura ihtiyacım var, huzur arıyorum. Az insan, birazcık doğayla yalnız kalmalıyım, birazcık kendimden baş başa kalmalıyım dediği bir enerjiden geçtiğini bizlere söylüyor canlarım. Şu anda içsel bir yolculuk da yapıyor olabilir. Reel bir yolculuğa çıkmış da olabilir. Kendi içsel dünyasına yöneldiği, kendi dünyasında bir takım huzuru aradığı bir gündemi söz konusu. Ve enerjilerinde hala Sizin onda olduğunuz, sizin onu hala sevdiğiniz, hala sizin onu sabırla beklediğiniz, ona sevginizin henüz bitmediğini, hala onu sevdiğinize inandığı bir döngüden ilerlediğini bizlere söylüyor canlarım. Bu da demek oluyor ki sizler, beni dinleyen ruhtaşlarım, hala aklınızdaki kişiye enerji göndermeye devam ediyorsunuz. Onu düşünerek, ondan telepatik yollarla konuşmaya çalışarak, ondan bir eylem bekleyerek karşı tarafa enerjilerinizi hala sunduğunuz bir döngüde ilerliyorsunuz ki bu insan sizin hala onu sevdiğinizi, hala onu beklediğinizi ve sevginizi karşılık beklemeden sürekli sunduğunuzu ve sunmaya da devam edeceğinize inandığı bir enerji gündeminde hakim olduğunu bize söylüyor. Aslında sizle beraberken huzurluymuş. Huzur nedir? Sizle öğrendiği bir süreci olmuş. Şu anda aslında içsel bir yolculuk yaptığında bunu fark etmeye başladığı bir döngüden ilerliyor. Aslında bu güzel. Bana huzuru veren sensin. Bana huzur veren sensin. Ben senleyken ne kadar huzurluymuşum. İşte bu yüzden bunu fark ettiğimde, içimde bulunan bu sevgiyi bastırmak istediğimde anlıyorum ki o huzura tekrar ihtiyacım var. Bunun için ben yeni başlangıçlar yapmalı, yeni adımlar atmalı, kendimi yeniden oldurmalı, kendimi yeniden ve sıfırdan değiştirmeliyim dediği bir enerji içerisine girmiş olarak gözüküyor. Hayatında bereket anlamında, bolluk anlamında güzel döngüler, güzel fırsatlar eline geçmiş mi? Evet, geçmeye başlamış. Yaklaşık bir 10 gün öncesinden beri maddi olarak güçlenmeye başladığı, güzel fırsatlar yakaladığı, karşısına güzel imkanların çıktığı bir döngüde üzerinde hakim olarak gözüküyor canlarım. Enerjilerde şu anda gerçekten kendini büyük bir döngü içerisine almak, niyetlerinde huzur yakalamak oldu ve bunun için içsel bir yolculuk yapıp veya reel bir yolculuk yaparak da biraz yalnız kalma, biraz kafasını dinleme, biraz kendiyle baş başa kalma gündemi içerisine girdiğini bizlere söylüyor canlarım. Ve hayatında bolluğun, bereketin akmaya başladığı, sizin sevginizi hala hissettiği bir döngü üzerinde hakim. Peki bunlar aklınızdaki kişinin güncel enerjileriydi. Peki beni dinleyen kişinin aklındaki kişi nasılsın? Neler yapıyorsun? Önce bize bunu bir söyler misin? Şu an nelerle meşgulsün? Neler yapıyorsun?
Hayatımda bir şeyleri dengelemeye çalıştığım, dengeye oturtmaya çalıştığım bir döngüden ilerliyorum. Yaşadığımız bu yıkımın hala etkisini üzerimden atmış değilim. Uykularım kaçık, huzursuzum, rahat değilim, vicdanım rahat değil, rahat uyuyamıyorum, başımı yastığa rahat koyamıyorum. Hiçbir şekilde mutlu değilim, huzurlu değilim. Aramızda bir takım geleneksel ve kültürel farklılıklar olduğunu düşünüyorum. Bunlar nedir? Yaş farkı, eğitim farkı, maddiyat farkı, kültür farklılığı, yaş farklılığı, şehir uzaklık farklılığı. Hikayenize göre alın. Bir taraf evli, bir taraf bekardır veya bir taraf daha önce evlenmiş, bir taraf hiç evlenmemiştir. Bir tarafın çocuğu vardır, bir diğerinin yoktur. Yani fark olarak neyi algılayabiliyorsak onu sayabiliriz. Aranızda bir takım farklılıklar olduğunu inandığı bir gündemi söz konusu. Zaten yıkım sebebimiz de bu değil miydi? Bir şeylerin aramızdaki bir şeylerin, bir sürecin dengeye oturtamayışımız. Evet, bu durum huzurumu, uykularımı kaçırıyor, huzurumu kaçırıyor. Ben ne düşüneceğimi, ne yapacağımı bir türlü bilemediğim bir gündem içerisindeyim şu anda. Ne tarafa gideyim, ne karar vereyim, ne yapayım, nasıl olsun hiç bilmediğim bir süreçteyim. Tek bildiğim bir şey varsa aramızda kader çarkının döndüğü, yaşanan her şeyin kadersel bir süreç ve aramızdaki bağlantının kadersel bir bağlantı olduğuna inandığım. Bu kadar zorlanışımız, bu kadar bir şeylerle sınanışımız bana sorarsan kadersel bir döngü yüzünden olduğuna inandığım bir gündemim söz konusu. Bunun için hem bir şeyleri dengelemeye çalışıyor hem de aramızdaki bu geleneksel kültürel farklılıklarımızı nasıl ortadan kaldırabilirim? Bununla ilgili bir gündemim var. Sana yavaş ama temkinli adımlarla, somut delillerle, somut adımlarla geleceğim. Bu yıkımdan, çünkü bu bitişten tek ben değil, sen de hasarlı çıktın. Tek ben üzülmedim, sen de üzüldün. Bunun farkındayım. Yani bu ayrılık ikimize de iyi gelmedi. Bu yıkım ikimizi de tepe taklak etti. Ben bunun da çok net farkındayım. Ama şu anda gündemimde bir şeyleri dengelemekle ilgili sürecimin olduğu, bir şeyleri sürekli dengelemeye çalıştığım, dengeye oturtmaya çalıştığım, kararsız kaldığım konularda, dengesiz kaldığım konularda bir çözüm yolu aramak istediğim, çözüm yolu bulmaya çalıştığım bir gündemden geçtiğini bizlere söylüyor canlarım. Ve beraberinde şu var ki, Bir çözüm bulduktan sonra, bir netliğe kavuştuktan sonra sana somut adımlarla, sana elden tutulur, gözle görülür adımlar ile gelmek istiyorum dediği bir gündemi oldu. Şu anda bu süreçte ilerlediği ve bir şeyleri netleştirmek için, bir şeyleri yoluna koymak için çaba sarf ettiği bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Gündeminde şu anda aslında size karşı yapamadıkları, sizle ilgili yaşadığı sıkıntıları dengelemekle uğraştığı bir süreçten geçtiğini söyleyebilirim. Peki, beni dinleyen kişinin aklındaki kişi düşüncelerinde neler hakim? Ne düşünüyorsun? Ne yapmayı düşünüyorsun? Düşüncelerinde neler var? Bakın aşıklar kartı. Şöyle göstereyim. Ben ona aşığım. Ben onu seviyorum. Ben ondan hiçbir zaman vazgeçmedim ki. Hatta aramızdaki aşkın karşılıklı olduğunu düşünüyorum. Hem de aramızda öyle bir çekim var ki. Aramızda öyle bir çekim de var ki. Ama bu çekimi biz kavgayla, kaosla sonuçlandırıyoruz. Bu kadar güzel bir sevginin arasından nasıl bu kavgayı çıkarttık, nasıl tartışmaları çıkarttık bilmiyorum. Oysa ben senden şu anda görüşmek, buluşmak istiyorum. Yüz yüze gelmek istiyorum. Bunun için her türlü yolu inan ki değerlendirmek istediğim, her türlü çıkar yol aramayı düşündüğüm bir gündemden geçiyorum. Benim gözümde sen anaçsın, ne istediğini bilensin, tuttuğunu koparansın, her türlü özelliğe ve güzelliğe sahipsin. Ve benim aslında bir dünya kurmak istesem, benim dünya kuracağım bu hayattaki tek insan sensin. Ve ben inanıyorum ki bir şeyleri dört dörtlük yerine getirebilirim. Ben inanıyorum ki bir şeyleri dört dörtlük oldurabilirim. Aramızda çünkü her ikimizin de birbirimize karşı engel olamadığı sevgi ve tutkuyu barındırdığımız bir gündemimiz söz konusu. Ve ne kadar bu süreçte kavgalar, kaoslar yaşandıysa, kılıçlar çekildiyse de bir o kadar birbirimize karşı sevgi barındırdığımız bir süreçten geçtiğimize inanıyorum. Ve bir şeyleri ben yoluna koyacağım. Ben inanıyorum ya, ben istesem her şeyi zaten başarabilirim. Şu anda bir şeyleri yoluna koymakla ilgili zaten birçok düşüncem, birçok gündemim var. Ve ben bir şeyler hakkında netleştikten sonra senden buluşmak, senden konuşmak, senden görüşmek isteyeceğim. Aramızda bakın Bir üstte de kadersel sürecin döndüğünü, düşüncelerini sorduğumuzda da aranızda gerçekten çok fazla ruh ikizi, ikiz alev bağlantısı olduğuna inandığı, olduğunu düşündüğü bir süreci olduğunu söylüyor. Ve senden şu anda yeniden birleşmek, yeniden bir dünya kurmak için neler mümkün? Açıkçası bunları düşünüyor, bunlarla ilgili bir yol arıyorum dediği düşünce üzerinde hakim canlar. Peki. Beni dinleyen kişinin aklındaki kişi, duygularında neler hakim? Duygularınla ilgili bize ne söylemek istersin? Evet, belki duygularım konusunda şu anda duran ve bekleyen enerjilerdeyim. Çünkü hayatımda parayla ilgili bir takım sıkıntılarım, dengeleyemediğim gündemlerim, konularım var. Bu yüzden beklentilerim karşılanmadı. Beklentilerim yerine tam zamanında gelmedi. Emek sarf ettiğim, çaba sarf ettiğim konuların sürekli karşılığını alamadığım, ertelendiği bir döngüden geçiyorum. Bu yüzden sana karşı duygularımı kesinlikle göstermiyor, kesinlikle sunmuyor. Bu konuda ketum olduğum bir gündemim söz konusu. Sana yansıtmıyorum, senden olduğu gibi hissiyatımı saklıyorum dediği. Bunu hem de büyük bir tilkilikle, kurnazlıkla, hilekarlıkla yaptığı, size duyguları konusunda ser verip sır vermediği bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Ama ne olursa olsun ben önce ufak adım, önce küçük eylemlerle, daha sonra bizi mutluluğa, bizi zafere götürecek adımlar ile gitmek istiyorum, gelmek istiyorum sana. Şu anda inan ki hayatımda bir şeyler dengeye oturmuyor. Emek verdiğim, çaba verdiğim hiçbir şey olmuyor. Çalışmıyorum, iş arıyorum, iş bulamıyorum. Çalışıyorum, çalıştığım yerden paramı alamıyorum. Emeğimin karşılığını alamıyorum. Şu anda parayla senin aranda sürekli bir denge problemi yaşadığım, bir şeyleri dengeleyemedim ve dengeye oturtamadığım bir gündemden geçiyorum. İnan bu durum beni üzüyor. İnan bu durum beni yoruyor. Ve ben bu yüzden belki kafam, beklentilerim başka bir yerdeyken sana olan hissiyatımı da, duygumu da eyleme dökemiyorum. Ama ne olursa olsun bu konuda sana karşı dediğim gibi önce küçük eylemlerle, daha sonra da zafere giden yolda sana adım atmak istediğim, senden yeniden birleşmek istediğim bir sürecim duygusal olarak da var diyor canlarım.
Peki pişman mısın? Beni dinleyen kişinin aklındaki kişi yaptıklarına, yaşattıklarına dair bir pişmanlığın var mı? Şimdi canlarım, pişmanlığın var mı dediğimiz zaman bize şöyle bir cevap veriyor. Bir kere daha aranızda ruh eşi, ruh ikizli bağlantısı olduğunu, kesinlikle aranızda ruhsal bir döngünün döndüğüne inandığı, birbirinizden eksik kalan yanlarını tamamladığınıza inandığı ve birbirinizden isteseniz de kopamayacağınıza, kopamadığınıza ya da inandığı bir döngü olduğunu bizlere söylüyor. Duygularım var, bu duygularımı sunmakta sıkıntı çekiyorum. Zaten bu yüzden bitmedik mi? Benim ikilemlere düştüğüm, benim gittiğim ya da seni bu ilişkiden benim göndermek zorunda bıraktığım, olan duygularımı sunmadığım, bunlar zaten bizi bitirdi. Belki bunlardan bir tanesi, belki hepsi. Bizi bu hazin sona götüren gündemler zaten bunlar değil miydi? Çocukları olan ruhtaşlarım, aklınızdaki kişi çocuklarını bahane ederek, çocukları bahane ederek size bir adım ile gelmek istedi. Evli olmayan veya çocukları olmayan ruhtaşlarım için size şunu söyleyebilirim. Aklınızdaki kişi şu anda bir fırsat kolladığını, adım atmak için, eyleme geçmek için nasıl o fırsatı yakalamalıyım, ne yapmalıyım ki eyleme geçmeliyim diye açıkçası şu anda bir fırsat kolladı. Çocukları olanların daha avantajı bu yüksek. Direkt çocuklarını bahane ederek aslında hani adım atmak için, eyleme geçmek için böyle bir kafa patlatacağı, ne yapacağım, nasıl olacak değil de hani direkt onları bahane sunarak, onlarla ilgili bir şeyler söyleyerek, yani onları devreye sokarak sizlerle iletişim kurmak, bir şeyleri telafi etmek, bununla ilgili de çok fazla dediğim gibi fırsat kolladığı, çok kafa yordu, çok düşündüğü bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Bir pişmanlığı var mı? Sorumuz buydu. Bir pişmanlık belirtisi yok ama yaptığı hataların, eksik kaldığı yanların farkında olan ve bunlar için, bu biten ilişki için, bu biten süreç için bir fırsat kolladığını, bu fırsat ile karşınıza, ilk fırsatta daha doğrusu karşınıza gelmek istediğini bizlere söylüyor canlarım.
Peki son sorumuzu soralım mı? Olası süreçte, olası yakın gelecekte beni dinleyen kişinin aklındaki kişi eylemin, adımın olur mu? Ne yapmayı planlıyorsun? Benim birçok yüküm ve sorumluluğum, sıkıntım var. Özellikle hane içerisinde canlarım. Bunu da sizden gizlediğini, sakladığını söylüyor. Hane içerisinde bir takım gündemleri olduğunu, bir takım sıkıntıları olduğunu, hayatının paradan ibaret olduğu, daha doğrusu hayatını idare edebilmesi için, idame ettirebilmesi için parasal konularda o gücü yakalamak zorunda olduğu, o gücü yakalamak istediği ve aileye bakmakla sorumlu olduğu, ailenin ondan beklentileri olduğu için parasal olarak hedefi parasal olarak güçlenmek, para kralı olmakmış. Çünkü hane içerisinde bir takım huzursuzluklar, bir takım sıkıntılı süreçler almış başını gitmiş, kaoslar bir türlü çözülememiş. Ve bunu sizden kesinlikle sakladığını, gizlediğini, maskelediğini, bu durumu ya size hiç anlatmadığını ya da olanı olduğu gibi yansıtmadığını bizlere söylüyor. Lakin şu anda tuttuğunu koparan, ne istediğini bilen ve istediğini eyleme geçirebilecek gücün kendi üzerinde olduğuna inandı. Ve bakın size bir adım atmak istediği, hatta sizle olan ilişki boyutu her neyse bunu bir üst mertebeye, bir üst kademeye taşımak istediği, artık kale gibi sağlam bir sürecimiz olsun. Dediğimiz gibi çocuklar varsa çocuklarıma sahip çıkayım, çocuklarımın başına geri döneyim. Yok ise artık ben senden çocuğum olsun istiyorum, senden bir gelecek istiyorum, senden yuva kurmak istiyorum. Benim elimi tut ve bir daha bu elimi bırakma adımıyla size karşı geleceği bir gündemi söz konusu. Ne zaman? Dörtlü bir zaman canlarım. Bu nedir? 4 gün, 4 hafta, ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü veyahut saat 4 civarlarında bu insanın bu eylemiyle karşı karşıya kalma gündeminiz olabilir. Çünkü ufak bir adımla değil, ilişkiyi bir üst boyuta taşımakla ilgili bir adım ile geleceğini. Zaten burada duygularını da sorduğumuzda zafer ile sana gelmek istiyorum dediği gündemi var. Büyük bir barışmadan sonra, görüşmeden sonra direkt bir söz, nişan, evlilik kararı alabilirsiniz. Mevcut evliliğiniz varsa bir çocukla taçlandırabilirsiniz. Yani birden ani kararlar alıp sizi bir üst boyuta taşıyacak, aranızdaki bağı daha da kuvvetlendirip güçlendirecek adımlar ile size geleceğini söylüyor canlarım.
Evet canlar, bu açılımımız da bu şekildeydi. Aldık, kabul ettik. Bütünün hayrına olsun diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, emeğime saygı gösteren, güzel dileklerini ileten bütün ruhtaşlarıma teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir açılımda görüşünceye dek hoşça kalın.